Sözü Güzel Pazartesi'den hepinize merhaba gençler. Yeni haftaya 3 güçlü sözle başlayacağız. Hem kelime, hem deyim, hem de bir atasözü size sunacağım. Hazırsanız hemen zihin kaslarımızı çalıştırıyoruz ve bizi bir kelime karşılıyor. İlk kelime allame, çok ve derin bilgisi olan kimse anlamına gelmektedir allame kelimesi. Yani sadece bilen değil, anlamanın ötesine geçen insan demektir. Allame olmak için çok çalışmak değil, doğru çalışmak gerekir diye görüşümüzde belirtiyoruz ve hemen bir deyimle devam ediyoruz. Bu sıcağa kar mı dayanır deyimi, aşırı harcamalarla eldeki imkanlar çok çabuk tükenir anlamında kullanılan bir deyimdir. Tıpkı yazın karın dayanmadığı gibi sabırsız davranırsan emeğin de dayanmaz. Plan yapmadan ölçüsüzce harcanan zaman da tıpkı kar gibi erir gider diyoruz. Ve geliyoruz atasözümüze. Dut yemeye dudak gerek atasözümüzün anlamı bir işin güzel olması için gereken araçlar ve koşulların da hazır olması gerektiği anlamında kullanılan bir atasözüdür bu. Zengin olmayan kişi güzel bir yapı yapamaz. Sanat gücü olmayan kişi beğenilir bir eser ortaya koyamaz anlamlarında da kullanılabilir diyoruz. Size bu güzel günden bu üç güzel şeyle veda ediyorum. Yarın Dil Bilgisi Salısı'nda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.